Merhaba Televole.
Vay vay vay. İçi boş galiba. Hem parasını ver kardeşim hem de taşıttır abi. Bu en iyisini.
En son.
En son sistem.
Taner Bey, sizi dükkanımın önüne alayım da size bir sürprizim var. Sizin karavana döşeyeceğimiz tikler. Beyefendi bu şekilde döşeyeceğiz.
Oo. Çok iyi.
Şimdi kesim biçim işlemi başladı.
Tikim de tikim, tikim de tikim. Al sana tik. Döşeyeceğiz tiki bu akşam.
Patates. Adem Bey.
Buyurun.
Buyurun. Kahveniz beyefendi.
Siz niye bakıyorsunuz?
Ne?
Masayı verseniz abi.
Masayı versene oğlum.
Allah.
Ben çekim yapıyorum. Ne yapayım yani Hamdi Bey?
Ya bu %85 bitti.
Aa, Hamdi Bey diyorum, Adem Bey. %85.
Tabii. Bir 15 tek bölümümüz kaldı.
Oo Seda Hanım hoş geldiniz. Seda Hanım nasıl?
Hoş bulduk. Tabanlarım ağrıyor, yürüyerek gel. <laughs>
Seda ta şeyden yürüyerek gelmiş.
Nereden
Akşam aradı ne yapıyorsun dedim. Dedim ki tik döşürüz dedim. Merak etti. İlla bakacağım bakacağım dedi. Gel dedim bak o zaman. Nasıl, beğendiniz mi hanımefendi?
Aynen. Çok beğendim. Acayip güzel.
Daha bitmedi tabii. Bitecek daha.
Bir de şey kare kare ya, o çok hoşuma gitti böyle.
İstiyorsanız baklava deseni yapalım hanımefendi. <laughs>
Ay baklava çeker.
Evet. Peki Sedacığım geldi karavana, ne getirdin? Bir şey getirdin mi? Leblebi mi getirdin?
Fındık getirdim. Bir tane teker ayran aldım.
Ayran.
Elim boş geldim bu ilk seferde, o yüzden.
Her neyse karavana.
Çok spontane oldu. Karavan için geldim.
Tabii karavana bak, neye eksik ona göre şey yaparsın.
Aynen, test ediyorum şu anda, bakacağım.
Ben sana söyleyeyim neyim eksik.
Ama çok güzel olmuş, çok merak. Ya zaten...
<laughs> Söylerim neyim eksik.
<laughs> Şu halimle söyle. Sen söyle bana.
Avizem eksik. <laughs>
Ay ya.
Ay bir tane şöyle bir tane büyük.
Ama aşırı misafirperversin. Şu 5 dakika içinde yapmadığın şey kalmadı Taner.
Evet, oğlum, tutun Seda Hanım.
Çok sağ ol.
Şimdi de Seda Hanım'a kahve yapıyorum.
Evet, yani inanılmaz misafirperver. <laughs> Ya Taner ya.
<laughs> Ay Allah. Seda Hanım, kahveniz oluyor şu anda.
Evet.
Buradan bak Seda Hanım, oradan şuraya gir bak. Bunu toz haline getireceğim şimdi.
Muhteşem.
Bizde her şey var. Seda dedi ki kahvesiz yapamam dedi.
Vallahi yok yok.
Oturun Seda Hanım, oturun.
Muhteşem ya. Bayıldım karavana.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Acayip güzel.
Peki, sağ olun.
Çok rahat. Buradan gün batımı.
Evet. Oradan gün doğumu.
Oradan gün doğumu. Ortadan.
<laughs>
<laughs>
Ay Allah ya. Seda Hanım çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar şey yaparız, görüşürüz.
Tekrar görüşürüz.
Bir güne bir seyahatimiz var.
Var var, kesin var.
Değil mi?
Net.
Seyahatimiz var.
Bye.
Evet, hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Şimdi buradan ben gideceğim. Bugün değil de yarın Adem Usta'da görüşürüz. Bu şey yapacak. Bir şeyler yapacak da ne yapacağını unuttum ben de. Perdelik mi yapacağım dedi. Bir şey yapacağım dedi. Hadi görüşeceğiz yarın. Tomorrow.
Evet efendim. Çekek sahasına geldim. Geldim de bakın. Ne oldu? Ya bende bir tane elektrikli ısıtıcı vardı. Elektrikli ısıtıcının kablosu yamulmuştu. Onu böyle şey yaptım. Kesilmiş de sölemant yaptım. Ama <laughs> sonra gece patladı. Buyurun.
Patlatırız.
Beyefendi olur mu?
Olmaz olur mu ya? Sen istersin de olmaz mı?
Bakın kablo burada. Az, pat diye ses çıktı. Korktum. Elim ayağım karıştı.
Bir şey olmaz. Getir bize, biz düzeltiriz abi.
Furkan Bey. <laughs> Koptu Furkan Bey, patladı.
Evet abi.
Kadir Bey merhaba. Bu ara Furkan'la Kadir Bodrum'a gittiler. Bodrum'da ne yaptılar anlatın bir.
Yeni.
Başınıza ne geldi?
Abi senin fenomenler bizi buldu.
Tanıdılar mı sizi?
Yemek yerken tanıdılar bizi.
Ne dediler?
Bana dedi ki
Dediler o sizin dedi ne işiniz var burada dediler.
Ha?
Bodrum'dan Taner Bey'e sevgiler saygılar dediler.
İsim yok mu?
İsmini vermedi abi, kaçtı gitti. <laughs>
<laughs>
ben de dedim Taner abi geldi böyle yaptı bana, omzuma dokundu. Selamünaleyküm dedi, aleykümselam dedim. Kardeşim dedi ne işiniz var burada dedi. Hayırdır abi dedim. Dedi Taner abi dedi selam söyleyin. Taner kim dedim ben de. <laughs> Taner.
Ha, sonra?
Ondan sonra dedim usta dedim sen dedim biraz ileri git de dedim.
Abi bir sürü Taner var abi, hangi Taner?
<laughs> Yemek şimdi yemek falan kitler bizi orada yok yere. <laughs>
<laughs> Ay Allah. Sonra?
Sonra ben uzaklaştım tabii Taner abi ben ters adamım şimdi orada bir şey der bana.
Tırstın galiba, ondan uzaklaştın ha, değil mi?
İtalyan felsefesi almış ya, ondan dolayı çocuk sert o konuda.
<laughs>
Şimdi yorumlara gelecek o beyefendi.
Gelir mi?
Çünkü selam gönderdi.
<laughs> Beyefendi bu şey olmuştu.
Abi zaten bantlamışsın, bir şeyler yapmışsın abi, olmuyor ki böyle.
Bantladım bunu.
Burada da var, burada da var, burada da var.
Olmaz değil mi?
Ya burada işin profesyonelleri var, sen kendi başına bir şeyler yapmaya çalışmışsın ya, olmaz.
Ama beyefendi ben dağda yaşadığım için onu şey yapmışım. Bakın bu neden olur peki beyefendi?
Ya çarpılsaydın? Sıcak soğuk.
Sıcak soğuktan mı?
Tabii kıvrılıyor bir de sürekli kullanımdan dolayı.
Ona daha güzel bir kablo takar mısınız?
Marin, kalaylı, yanmaz.
Marin. En pahalısından.
Evet, en pahalısı.
Ortalama 5 dakikaya tekrar geleceğiz.
5 dakika mı beyefendi?
Dakika tut. Evet 5 dakika. Dakika tut, dakika tut abi.
5 dakika.
5 dakika abi. Derin derin nefes al. 5 dakika sonra gör.
Beyefendi bu, bu ne?
Bu bizim arkadaşımızın uzay üssü abi.
Ne yapıyorsunuz bunlar? Kazıcı mısınız siz? Kazıyor musunuz?
Yok, arkadaşım kazıyor. Şöyle bakıma getirdi. Kompresörle hava tuttuk. Komple söktük güzelce. Temizledik.
Bu Bitcoin kazıcısı mı?
Evet, mining.
Ha?
Ethereum kazıyor.
Ama
Ama şimdi çok zararda olduğu için <laughs> kazamıyor. Çünkü günlük 5 kart 1,5 dolar getiriyor.
evet.
Elektrik 144 lira yakıyor.
Eyvah.
24 saatte otomatikman eksi 129'larda 130'larda olduğu için şimdi temizledik.
Kazımayı bıraktı yani.
Tabii temizledik. Bakımını yaptık. Rafa kaldıracak.
Ha, paketleyeceksiniz. <laughs>
Aynen, Ethereum büyüyünce o tekrardan başlar herhalde.
Vay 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 vay. İşte bakın. Bitcoin'i böyle buluyorlar.
Ethereum.
<laughs> Kazıyıcı. Ethereum kazıyıcı.
Eskiden Bitcoin kazıyorlardı da şimdi.
Şimdi Ethereum kazıyorlar.
Ama eskiden çok kazanıyordu bundan.
Öyle mi?
13 dolar falan getiriyordu günlük.
Furkan Bey. <laughs>
Taner Bey merhabalar.
Merhaba.
Eski kablonuzu buyurun.
Sağ olun beyefendi.
Güle güle kullanın.
Bu?
Bak kıvrılmalara karşı bak.
Spiral yapmış.
Süper yaptım ya.
Oo, özel kablo yani değil mi beyefendi?
Özel bak bak marin marin.
Hastaneye gitsen 3000 lira bu dikiş.
Oo. Hangisi? <laughs>
Şu spiral.
Beyefendi siz mi yaptınız dikişi?
Yok abi, ben niye yapayım bu işi?
Siz ne yapıyorsunuz? Ameliyat, siz şey değil misiniz beyefendi?
Yok abi, biz organ,
Ne? Organ mafyası mı?
aynen abi, motorların organlarını çıkartıyor.
Ne? Ben de organ deyince korktum. <laughs> Organ böbrek böbrek gitmesin diye. Beyefendi siz motorları şey yapıyorsunuz, değiştiriyorsunuz.
Aynen abi.
Benim motoru da bir değiştirin istiyorsanız.
Değiştiriyoruz, takıyoruz, tamir. Ayarlarız abi.
Sağ olun. Bir ince ayar yapar mısınız?
Yaparız abi.
Yapın. Adem Bey'e doğru gidiyoruz. Bakalım ne zaman yapacak bu karavanı. Ha? Yani yüzlük yüzlük kulağına geldik.
Yatıralım bence.
Ama kardeşim böyle olmaz yani.
Ama abi sana gün verdi o, saat verdi.
Verdi değil mi?
Tabi.
Bitirecek yani.
Bir saat 2 saat şaşar ama.
<laughs> Adem Bey.
<laughs> Hop.
Hoş geldiniz efendim.
Adem Bey sözünüz vardı. Saat bakın kaç geldik.
Bak 15 dakikalık işim kaldı.
Evet.
Alacağız yine arabamızı. Devam edeceğiz.
Evet. Araba değil o, karavan.
Karavan o.
Hareket etmeyin, karavan o.
Tamam, hareket etmiyoruz.
<laughs> Amito panto.
Biz düz düz devam ediyoruz.
Bu karavana mı beyefendi? Sürpriz mi?
Sürpriz.
Bu arka tampona koyacağız.
Tampona koyacağız bunu.
<laughs> Ay Allah. 15 dakika sonra mı gelelim?
Aha, 15 dakika sonra gel.
Peki beyefendi.
Onu bitirelim.
Tam olarak nasıl gelelim?
Önden.
Önden, arka arka mı?
Önden mi gelelim, arkadan mı?
Ha, önden mi gelelim?
Önden. Eksiğimiz var. %80 tamamladık.
Yüzdesi kaç kaldı? Yüzde?
%20.
%20 kalmış. Ha, Erkan Bey burada mısınız?
Ya burada mısın Erkan'cığım?
Havalar da soğudu. <laughs> Biz
Arkandayım.
Havada birden düştü.
tiki yapana kadar biz. Merhaba beyefendi. Arda Bey'le de çok yakında bir seyahatimiz var. Nereye gidiyoruz söyleyin.
Bodrum.
Bodrum'a gidiyoruz tekneyle.
Oo, hem de tekneyle.
Ha, ben dedi kullanamam. Sen kullanır mısın? Ben uzun yol biliyorsun kaptanıyım.
Tamam.
Arda Bey.
Ama bir şartı varmış.
Ne şart?
Karavanı da teknenin güvertesine koyacağız.
Bak hep çekim yapıyor, hep telefonda bak. Ama beyefendi bu nasıl bir anlamadım ki. Ya mesaj çekin ya şey yapın. Verin de o zaman kamerayı. İşinizi yapın. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Böyle görmedim ya.
Buzul çağındayız.
Buzul çağındayız. Hava düştü.
Skuturu alın. Buraya da bak alırken sıçmışsınız siz masayı.
Ben yapmadım.
Burayı sen yaptın bak.
Bak sen. <laughs>
Hayır o masayı verdi ya.
Ya.
Bak ne yapmış buraya, gel abi.
Ha.
Ya ne alakası var?
Bak.
Masayı ben yukarıdan verdim.
Bak çatlattı gördün mü?
Gördüm.
Bak ver abi.
Hayır, ben masayı yukarıdan verdim.
Bak ne hale getirmişsin abi.
Hayır abi.
Bak bak.
Şuraya bak bak.
Masayı yukarıdan getirdim abi ben.
Aa çarpmışsın abi bak gece bir gördüm sinir sistemi bozuldu bunu şu anda.
Bak gördün mü? Neye bozuldu?
Sinir sistemim.
Şimdi
Şuraya bak abi. Bir dedik ki bir masayı ver ne yapmış ya? Buyurun beyefendi. <laughs> Şimdi neyimiz kaldı beyefendi anlatır mısınız?
Ensar tıpaları getir oğlum. Abi şu Erda Bey gelin.
Verin Arda Bey. Arda Bey durun. Bu anlatın.
Şimdi şu tıpalarımızı kapatacağız.
Evet.
Ondan sonra diplere güzel siyah ratüs çekeceğiz.
Evet.
Ondan sonra şu mutfağın önüne bir pervaz yapacağız. Ondan sonra güzel bir temizliğimiz yapacağız ince zımpara.
Ha. Bir de ya şey süreceğiz değil mi o? Bir tane şey var diyordu. Tik Wonder mı?
Tamam.
Kandır mı?
Öyle de yaparım.
Süreceğiz mi şey?
Tik Wonder sürelim diyor.
Oo, sürelim dedi.
Tik Wonder sürersek şeyi çıkar dedi.
Tamamdır abi.
Tikin rengi çıkar dedi.
Sürelim o zaman.
Sürelim abi. Bir saat binmem karavana.
Tamam abi. Tamam, bir saat binmeyin.
Tamamdır.
Değil mi?
Evet.
Tamamdır.
Binmeyeceğim değil mi?
Binmeyeceğim.
Burayı ne yapacağız şurayı? En ucu.
Ben diyorum ki buraya bir tane şöyle küçük bir lambalı ağaç koyalım.
Değil mi?
Lambalı ışık mı var içinde?
Koyalım, ışık da koyabiliriz.
Lambalı ağaç derken?
Ne demek lambalı ağaç?
Ensar, şu benim L ağaçlarım var ya.
Ensar bir şey fıstık mı getirdi? Ne o?
Evet.
<laughs> Fıstık geldi bak.
Fıstık. Fıstık. Bak.
Şam fıstığı.
Çakayım mı?
Cam fıstık.
Çakayım bir tanesini.
Çak bakayım bir tane çakalım.
Ama öyle normal çakılmıyor ki.
Çaksın bir tane, çaksın, bir şey olmaz.
Çakayım. Şuraya çakayım mı?
Evet. Temel çakmak önemli.
Anam şey düştü. Ne düştü?
Ha, şey oldu.
Beyefendi ne düştü ya?
Şey kapandı.
Çakıyorum.
Yani öyle ancak böyle çakılır ya.
Olmaz, yamuk çaktın sen.
Ama beni nasıl?
Ya bu ne biçim çakmak ya bu?
Ha öyle kaldınız.
Bak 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 bak, çakışa bak ya.
Tamam öyle kalsın.
Böyle çakış mı olur ya? Yapmayın beyefendi.
Ne olmadı mı?
Olmaz tabii, böyle yamuk bu.
Şimdi nasıl çakılacak gör.
Ana.
Ha ne oldu?
Malzeme ver, malzeme boktan.
Bakayım.
Bak şimdi abicim.
Bakın.
Koydun suyuna.
Koydum.
Bak nasıl oturdu.
E beyefendi bu böyle mi duracak?
Vuruş var, vuruş var.
Evet. Evet öyle duracak.
<laughs>
Ver.
Ha ver L'yi verin. Ha.
Bak şöyle bir ağaç koyacağız buraya.
Tamam.
Bunu böyle koyacağız.
Ha.
Alıştıracağız. Finito.
Şimdi oldu.
%100 mi olsun?
Nasıl %100?
Böyle %100 mi olsun? Bence.
0'a 0 mı olsun diyor.
Ha.
Setli mi olsun diyor.
Nasıl olur?
Halledeceğiz ko.
Bir de bir isteğimiz daha var. <laughs>
Ben Erkan, Ensar topla takımları.
Erkan Bey gelin gösterin isteğinizi. Erkan Bey istiyor bunu, ben istemedim.
Sen ne istiyorsun lan?
Ben bir şey söylemiyorum.
<laughs>
Ulan adamı hayal etmeyin oğlum. Sen ne istiyorsun?
Oğlum ulan demedim mi burası böyle diyor, gel. Bu dedi bak aklıma girdi. Benim hiç aklımda yoktu.
Ne diyorsun ya?
Vallahi bu girdi bak utanıyor.
Bak şurada bir şey var ya, içeri gir.
Orası.
<laughs> İçeri gir.
Girdim içeri.
Girin içeri. Devam edin.
Bak tam karşıda alüminyum levha var ya.
Şu.
He.
He, olursa yani.
Evet.
Oraya ızgara diyor tahtadan yapabiliriz mi diyor onun yerine.
Tik.
He.
Tik de olabilir, normal ahşap da olabilir.
Normal ahşap olur mu? Yer tik, masa o tike benziyor. Orası normal ahşap olur mu?
Meşe olur ya, meşe.
Dipçikli tik, silahın ağzı tik.
Ama orası bak ne kadar, orası çok harbiden kötü durdu şu anda.
O da olur.
Tamam.
Ensar ver benim tapalarımı.
Ver tıpıları o, sonra.
Sonra bir de o Sikaflex tabancasının üstünden bir parça şey getir bana. Sıkı sık da getir. Tutkal sürüp de çakalım bunları.
Tamam.
Böyle koyuyoruz.
Aa, o ne bir şey sürüyorsunuz.
Tutkal. Kahverengi Sikaflex.
Onun sonra nasıl kesiyorsunuz peki beyefendi?
O beyefendi o meslek sırrı.
Ha, göstermeyecek misiniz bana?
Yok, göstermeyeceğiz. Gösterebiliriz. Sıkıntı yok.
Eliyle dokunuyor, içeri giriyor. Eriyor. Dokunacak. Sihirli dokunuş.
Oo, buyurun buyurun buyurun.
Adem Bey'e doğru gidiyoruz. Beyefendi.
Son tıpamızı çaktık.
Bakayım nasıl çekiyorsunuz?
Tak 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 tak. Olay bitmiştir. Finito. Şimdi temizlik. Şimdi temizliği yapacağız.
Ne temizliği? Ev şeyleri takmadık beyefendi.
Neleri?
Süpürgelikleri.
Tıpaları temizleyelim, ayağımıza elimize takılmasın.
Ha, onu diyorsunuz. Nasıl temizleyeceğiz onları?
Tabii tabii tabii. Şimdi göreceğiz.
Baksanıza abi tıpaları. Vay vay, her taraf tıpa. Fare kapanı gibi oldu.
Beyefendi şimdi tıpaları çok ağır deviriciyetle toz uçurmadan yavaş yavaş sileceğiz.
Evet. Toz uçmasın ama. Ama toz geliyor Adem Bey karavanın her tarafına.
O olmaz. Bunu şimdi el süpürgesi hemen çekeceğiz. El süpürgesi yok tabii.
Verin ben hemen buradan çekeyim. Siz yaparken ben de çekeyim Adem Bey.
Evet evet, güzel olur.
Adem Bey kayboldu.
Kayboldu.
Beyefendi bunun özelliği bu demek ki.
Evet.
Vay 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 vay. Vallahi kayboldu.
Böyle kaybolacak.
Sıfır oldu değil mi?
Sıfır tabii, hepsi öyle olacak.
Sıfıra sıfır yani.
Sıfıra sıfır. Evet abi, bir de benim iskabreli kesin mi? Yeşil saplı.
Adem Bey yoruldu, işi bana verdi. Değil mi Adem Bey?
Evet evet, biraz yoruldum.
Buyurun.
Taner Bey de güzel kesiyor ha.
Adem Bey lütfen nasıl bana puan verin. İyi yapmadın mı? Senden daha iyi yaptım yemin ederim.
Ne diyor? <laughs>
Vallahi baksana 2 dakikada kestim abi hepsini bak. Hiç kalmadı, tertemiz.
Evet evet.
Bak vallahi tertemiz.
Oldu mu?
Oldu. Şurada biraz boşluk oldu ama boş ver.
Halledeceğiz.
<laughs> Bir şey Adem Bey buraya bir şey yapacak böyle. Şu gözükmeyecek. İçine el vermedi orası.
Vermedi elim, vermedi.
Vermedi değil mi?
Vermedi elim, vermedi.
Kötü duruyor. Ne ölçüyor musunuz?
Şimdi şu dip çıtayı yapalım, süpürgeliğimizi. Ondan sonra siyah sıkamızı çekip oraya parçasını yapacağız. Malzememi kesip hemen geliyorum.
Geleyim mi ben de bakayım?
Yok gerek, isterseniz gelin. Sıkıntı yok.
Abi bir bakayım ne kesiyor. Belki başka bir şey keseceksiniz Adem Bey. Tik diye başka bir şey keserseniz.
Başka bir şey derken tik kestik, orada mı tik kesmeyeceğiz?
Geliyorum Adem Bey.
Gelin gelin. Gözüme sokmaya çalıştığınız tiki senin karavana çakıyoruz.
En pahalısını şey yapın.
En pahalısı.
Ucuz olmasın, kalitesiz olmasın.
Yok, ucuz yok bizde.
<laughs>
Bizde ucuz yok.
Abi karavanı mı keseceksiniz onu anlamadım. Oğlum babana bak.
Kesecek galiba abi.
Taner Bey'in meşhur teak ağacını kesiyoruz.
Adem Bey ölçüleri aldı. Şimdi şey yapıyor. Ne yapıyorsunuz Adem Bey?
Süpürgelikleri yapıyoruz.
Neyini?
Süpürgelikler dip çıtalarına.
Ha.
Ondan sonra şimdi köşelerini yuvarlayacağım ki ayakların kesilmesin diye.
Nasıl yuvarlıyorsunuz? Aa.
Toz revan. Bunlara delik deliyoruz. Yerine monte edeceğiz. El zımparası yapıp elimiz ayağımız takılmasın.
Mühim değil mi bunlar?
Tabii.
Yapmazsak
Yapmazsak ben beğenmiyorum ki.
Adem Bey süpürgelikleri yaptı, şu anda montajını yapıyor. Göremiyoruz, saklandı oraya. Gizledi kendini.
Sakla. İzliyorum, göstermiyorum.
Efsane oldu yalnız ha süpürgelikleri.
Arkanızdan bir tane vida alabilir miyim Taner Bey?
Ne için?
Vida atacağız aşağıya. Ha, gerek yok. Tamam, cebimde varmış. Uzun varmış. Tamam, tam da istediğimden. Hı, süper. Şunu da alalım. Ben beğenmedim.
Beğenmediniz mi onu?
Yok, o biraz kısa. Benim minimal. Chocomello.
Amore che Oti.
<laughs> Ben Chocomello. Yapı. Artık biz de öğreneceğiz İspanyolcayı.
Buyurun Adem Bey.
Taner Beyciğim.
Buyurun.
Süpürgeliğimizi yaptık.
Evet.
Şimdi şu diplerin ve bu dibin, bu koltuk diplerinin radüsü var.
Evet.
Siyah sikaflex çekeceğiz bunlara bantlayıp.
Tamam.
Ama bunu bu akşam çekmeyelim. Sana zarar verir. Yarın sabah geleceksiniz 8.30-9'da. Çekeceğiz, havalandıracağız karavanımızı. Akşama kadar da kokusu gider. Rahat rahat, gönül rahatlığıyla uyuyabilirsiniz.
O.
Ama bunu bu akşam çekmeyelim.
Evet.
Şu dip radüslerimizi bantlayacağız.
Tabii.
Standart siyah sikaflex çekeceğiz. Sadece bir şimdi bir parçamız kaldı. Onu monte edelim. Bir de tikimizi silelim bu akşam, temizleyelim.
Yarın sabah 8.30'da.
8.30'da buluşalım. Gelip hemen bunu sikasını çekelim. Havalansın akşama kadar. Rahat rahat uyuyun yani.
Peki beyefendi. Peki.
Yani sizi düşündüğüm için söylüyorum.
Sağ olun.
Yoksa Arrivederci.
Sağ olun. Tamam.
Neydi? Buongiorno mu?
Buongiorno, buongiorno.
Sikaflex yapacaktık dipleri ama içim sinmedi.
Evet.
Hiç beğenmedim. Ben bunu komple böyle koltuk diplerine, buralarına pervaz döneceğim. Olaylar olaylar olmuyor.
Olaylar, olaylar, olaylar. Yani ben böyle bir şey görmedim yani.
Finito olmuyor.
Daha çok işimiz var.
Bana da şöyle geliyor. Çok işimiz var.
<laughs> Bitmiyor işimiz.
Bitmiyor karavanın işi.
<laughs> Ay Allah.
Şimdi buraya pervaz döneceğiz komple. Koltuk diplerine döneceğiz ki
Adem Bey dayanamadınız değil mi?
dayanamadım abi. İçim el vermedi. Yine oralara güzel
İçiniz niye el vermedi? Çünkü ben başınızın etini yiyecektim Adem Bey.
yiyecektiniz.
Bak şu anda nasıl oluyor Adem Bey? Oraya yok silikon basacağım siyah. Her tarafı yaptınız, şey yaptınız, bitirdiniz. Yok buraya şey basacağım Adem Bey.
Şimdi buraya böyle köşeden dönüyoruz.
Tamam dönün.
Böyle bağlayacağız, monte edeceğiz bunu.
Döne döne gideceksiniz.
Şu böyle oraya saplayacağız. Oradan koltuğu döneceğiz.
Oradan nereye?
Oradan buraya.
Sonra daha devam edecek mi?
Ben de finito. Finito ha şey kalıyor.
Beyefendi daha o var.
O havalandırmanın kapağı.
Önemli olan o. Bu tamam. O sizin için basit zaten havalandırma kapı.
O basit, çok basit. <laughs> Çok basit. O benim için gerçekten basit. <laughs> Finito oldu bu iş.
<laughs> Ay Allah.
Geliyoruz. Buraya döneceğiz. Yuvarlayacağız. Oraya saplayacağız. Bu tarafı bitiyor.
Tamam.
Karavana mı saplayacaksınız?
Ondan sonra
Ya ne biçim konuşuyorsun sen?
Oraya saplayacağız diyor abi.
Bak bak yoktu. İş bitti geldi.
Oraya saplayacağız diyor.
bu ne?
İş bitti, <laughs> iş bitti gel.
İbilotto mu bu?
<laughs> İş bitti geldi. Bak ne istiyor?
Ne istiyor?
Bak bardağı gösteriyor.
Oo, boş bardak. Boşalmış mı?
Ha?
Abi hava ayaza çekti ya, ne yapalım?
Eyvah eyvah.
Üşüyoruz abi. <laughs>
Bu nasıl olacak bu iş Taner Bey?
Ben anlamadım ki ya.
Ben de anlamadım.
Dur vereyim şunu akaryakıt.
Akaryakıt.
Allah Adem Bey içmiyor, bu içiyor abi.
Petrole de zam geldi.
Ne oluyor? Çalışan Adem Bey, oturan sensin.
Ben onun yerine içiyorum. O keyfi ben yaşıyorum.
Şuraya bak abi.
Doğru mu abi?
Viski bitirdi adam ya. Hava soğuk soğuk dedi. Viski bitti.
Abi bizim dükkanın arabalarını da kullanman gerçekten güzel bir şey ya. Simetri çeker.
Beyefendi hani görsünler ne kadar zor sanat diye. O yüzden çekiyorum yani.
4 çeker.
Bakın bir şuraya yapmak için köşeyi neler neler yaptı Adem Bey. Vallahi tam oturdu ha.
Şak diye motor.
Vallahi tam oturdu.
Oturdu.
Adem Bey.
Ne oldu?
Oturdu.
Otureto, otureto.
Oturetto.
Adem Bey, yeni sezonda diyoruz ön taraf var ya, o gaz pedallarının olduğu yer ön taraf.
Kaybolun abi. Mümkünse gelmeyin abi.
Şu ön böyle havuz var ya, ön havuz.
<laughs>
Mümkünse gelmeyin abi.
Adem Bey.
Abi bir dahaki seneye de arka bagajın alt zeminini yaparız.
<laughs>
<laughs>
Şu tabama kabını ver.
Ay Allah. Gaz pedallara şey mi yapsak?
Tik yapıştıralım.
Evet.
<laughs> Ay Allah.
O makinenin altları var ya abi, çamaşır makinesi.
Oo, Adem Bey, yemin ederim puzzle gibi ha.
Buyurun.
Tam oturtturuyorsunuz. Sizden bir ricam var beyefendi.
Oturtturuyor. Nedir abicim rican? Nedir abicim rican?
Hazır mısınız beyefendi?
Hazırım abi, bekliyorum.
Şu tüfeğe bakın.
Baktım abi.
Oradaki şeyi görüyor musunuz? Amber rengini.
Üstteki lambadan mı bahsediyorsun?
Evet.
Evet.
Onu buraya istiyorum. Böyle dönsün çıtalardan.
Abi o benim işim değil. Red Marine'e gideceksiniz. Erkan Bey var ya.
Evet.
Erkan Bey ilgilenecek ondan.
Şu arkamdaki mi?
Aa bak, dön bakayım, dön bakayım kamerayı. Aa işte bu şans.
Gördün mü Erkan? Ondan istiyorum.
Yani topu uzatıyorsun, 90'a atıyorsun yani, değil mi?
<laughs> Ama adam daha ne yapsın kardeşim?
Ne yapayım?
Tik döşedi. 100 bin lira tik şey yaptı beyefendi.
Takarız. Takarız.
100 bin liralık işçilik yaptım orada.
Takarız.
Ama tam böyle tikin gözükmesi için şu amberden lazım.
Tiki sutti neydi?
Tiki tutti Amberto.
<laughs>
Amberto.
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 Amberto. Amberto. Şarjımı alabilir miyim?
Adem abi de İtalyan oldu be.
Şarjı. Amberto.
Ensar şarjımı ver oğlum.
Şarjı var abi.
Şarjı var, deliriyor bak şu an, kızıyor.
İnce matkap ucunu ver.
Deliriyor, çıldırıyor.
İnce matkap ucu orada.
İnce var, ince çalışacak.
Bu arada 450 tane vida aldınız dükkandan, sayıyorum.
Sen de baba.
Bak ne diyor?
Ne diyor?
450 vida.
Tanesi 1 liradan 450 TL.
Daha fazla 2,5 lira.
O ay.
Yok baba burada.
Eyvah.
<laughs> Güzel oldu abi.
Anam.
Adem abinin ellerine sağlık abi.
Baksana bakın.
Vallahi.
Beyefendi görüyorsunuz değil mi? Bak.
Ellerine sağlık abi. Adam sanatını konuşturdu yani.
Yalnızca Adem Bey şurayı unuttu. Dedi ki bu metal kötü duruyor dedi. Buraya bir tane şey yapacağım. Amber diyorum. Şey,
Ne o? Birisi Adem
Taner abi.
tik.
Bey mi dedi?
Beyefendi, buranın
O mu dedi?
Adem Bey mi dedi?
ölçüsünü Adem Bey.
Bak birisi hemen Adem Bey.
Buranın ölçüsünü alır mısınız lütfen?
Bak bak elimde ne var?
Aldınız mı?
Aa ya gördünüz mü beyefendi?
Adem Bey ama ben ne bileyim.
Bak. Bak.
Ya aa bak.
Buyurun Adem Bey.
Bilek çek. Şimdi bir tüttürüyorum, geleceğim şimdi.
Bilek çek. <laughs> Buyurun. Niye? Ben şey yapayım bunu.
Sen bir bak bakayım, provasını yap.
O Kızılderililer gibi.
Prova yapacağız. Görüyor musun provayı? Dur şöyle durayım da şöyle.
Görüyorum. Vay.
Oo. Bak şöyle. Değil mi? Böyle değil mi?
Evet.
Alüminyum çok kötüymüş ya.
Tabii bak. Oo. Bunu biraz ama koyu, rengi koyu olsa daha iyi olur. Çok açık kaldı bu ya.
İlaç süreriz ya en son.
Ama Adem Bey bu yerler koyu, şuraya bak. Şuraya bakın beyefendi.
O temiz ağaç.
Adem abi hani bir şey var ya, buldun kıllısını arıyorsun muhabbeti var ya. Tam olarak söyleyemiyorum.
Hayır bunu boya...
Ona tik yağ süreriz, aynı renk alır o.
Alır mı?
Abi.
Bak ne diyor? Tik yağ süreceğiz diyor.
Tiki tutti, tiki sutti.
Tik.
Bana <laughs>
Beyefendi tik yağını getirir misiniz?
Bana mı söylüyorsun?
Yani bir sürelim şuna koymadan bir.
<laughs>
Sürelim şuna bir sürelim.
Ha, getirin beyefendi. Tik yağını getirin.
Hadi hadi.
Tam olarak koymadan mı söylüyorsun?
Beyefendi hadi Erkan Bey hiç bak bugün bir şey getirmediniz hadi.
Hadi hadi. Ha, bir bunu bir sürelim.
Bugün Red Marine'den bir şey göremedik.
670 tane vida gitti oraya.
<laughs>
<laughs> Hiç mi? Ben de görmedim. Habire gidiyor. Ensar böyle bak bak. Habire böyle.
Tiki getirin beyefendi. Bugün Red Marine'den pek bir şey göremedik.
Şunu bir sürelim. Ben ayarlayayım bunu şimdi deliklerini.
He?
Birer tane vida tutturalım oraya. Bir sürelim öyle bağlayalım.
Öyle mi?
Ya kumaşa da bulaşmaz.
Peki beyefendi.
Dışarıda sürersek daha iyi olur.
Peki beyefendi.
Beyefendi hava da soğudu, düştü.
Siz biraz şey oldunuz.
Evet. Bak ne geliyor?
<laughs> Bak bu gelen ne?
Tikvandır.
Ha.
Biliyoruz Taner abi.
Buyurun. Bakayım, bir okuyayım.
Tik Wonder.
Nereden geliyor bu?
Tamam da.
İtalya.
Bakayım.
İtalya.
Evet, İtalya olmazsa kullanmam.
Tamam da biz bunu neyle uygulayacağız?
<laughs>
<laughs> Dilini süreceksin ondan sonra.
Nasıl ya? Yok mu bunun süngeri küngeri?
Süngere gerek yok. Fırça veya şeyle.
Nele?
Aynen.
Ha onunla mı?
Evet evet, süngerle de olur.
Aç kapağı, aç kapağı.
Al kapağı aç abi.
Ensar tornavida getirir misin oğlum?
Yarım mı?
Yarın. Yarın sileceğiz tiklerimizi. Yıkayacağız.
Oğlum dur acele etme. Vay vay. Kaç para bu?
3000.
Hadi canım. Nasıl 3000? TL mi euro mu? Her şey euro.
Öyle. Ben şurada bir uygulamasını yapayım bunu.
Uygulayayım beyefendi.
Alıştırayım.
Yabancı yani bu ha? Tik Wonder.
Yabancı.
Ne işe yarıyor bu Erkan Bey?
Türkçe bilmez.
Ha ne işe yarıyor bu?
Tik koruyucu. Zemini koruması için besleyici.
Allah Allah.
Evet. Tamamen besleme özelliğine sahip. Havada ayaz değil mi?
Oo, bir anda değişti rengi ha.
Evet.
Adem Bey.
Yani.
Yarın yerlerde böyle olacak işte.
Hadi canım.
Tabii canım.
Cillop yani ha.
10 numara 5 yıldız.
11 olmaz mı?
Oo, bayağı koyu oldu ha.
Evet.
Baksana.
Dedin ya aşağılar yukarılar koydu.
Bunun özelliği bu yani ha.
Tik bu tik ağacını korur.
Ama tik yağ önermiyoruz.
Ne bunun? Ha, ne öneriyorsunuz?
Tik yağ olmaz abi. Tik bandır.
Oğlum sen bugün hiç kameramanlık yapmadın. Tutsana.
Yapayım abi.
Aa, Ensar'a bak ha.
Ensar sen niye bize böyle diyorsun?
Bugün hep şey kaytardı adam ya.
Hep kaytardı ya.
Kardeşim hiç alayım kamerayı tutayım mutayım yok.
O zaman Ensar'a bir sarı kart.
Sarı kart. Sarı kart. <laughs>
Bir daha yap bak ne oluyor. <laughs> Kırmızıyı görürsün bak.
Bir de yerine bakalım mı?
Oo, sana bir şey söyleyeyim mi? Yerinde bakalım ver. Buyurun beyefendi. Yerinde bakıyoruz. Şu ışıkları da yakayım. Şuradaki beyefendi. Durun bir saniye. Aa, şu ışık yanmadı lan.
Aa, yanmadı.
Aa.
Kesildi.
Heh.
Heh.
Bakayım.
Bak şurada yapabiliriz.
Oo.
Bak şurada yapabiliriz.
Burası biraz karanlık kaldı. Buraya şey yapmamız lazım. Yok yok iyi. Oo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Efsane oldu ha. Vallahi elinize sağlık. Çok iyi oldu. Şimdi ha? Çok iyi oldu Erkan Bey. Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederiz beyefendi.
Tik Wonder için. Daha yarın kullanacağız onu zaten, Tik Wonder'ı. Değil mi Adem Bey?
Evet.
Zemin silimi olacak.
Zemini sileceğiz. Şimdi zemini bir şey yapacak mıyız Adem Bey?
Ondan sonra bir daha ayakkabıyla girilmeyecek.
Şu vida kutusunu bana verin.
Buyurun.
Vida atayım.
Videoyu atın Adem Bey. Bir şey mi diyeceksiniz?
Şarjı da yanında mı?
Taner Bey, biz bunu yarın finish diyeceğiz. Yarın sen nalbura çıkacaksın. Yine masraf yapacaksın. 4000'i bulacak sana bu. Güzel bir ambalaj diyeceğiz. Ondan sonra güzel ince makineyle ağır devirle sileceğiz. Tik bandırımızı sileceğiz. Ondan sonra ayakkabıyla kesinlikle girmek yok.
Ya ben muşamba alacağım.
Evet.
Muşamba ile buraları komple kapatacağız.
Kapatacağız.
Kapattıktan sonra siz gireceksiniz içeri.
Gireceğim içine.
Hatta sen yarın git bir saatliğine buradan, hiç görünme.
Ben gideyim strese girerim
<laughs>
Stres yapma.
görürsem.
Ondan sonra burayı pırıl pırıl temizleyeceğiz. Ondan sonra tik bandırımızı süreceğiz. Ayakkabı no finish.
Herkes yoluna.com.
Artık ayakkabı bile yasak.
Yasak. Böyle bir değerli ağaç koyduk.
Şey, dükkandan da bir tane sticker yapıştırırız ayakkabıyla girilmez diye.
Ha.
Ah.
Tamam.
Bir de üstsüz girilmez işareti var ya, onu da yapıştırırız.
Üstsüz olabilir kız. <laughs> Hadi o zaman yarın görüşmek üzere.
Yani görüşmek üzere ama işlem bitmiştir.
Tamam. Elinize sağlık şimdiden. Yarın ama tekrar görüşeceğiz.
Yarın görüşeceğiz.
Yarın görüşeceğiz Erkan Bey.
Mecburuz. Mecburuz.
Hadi. <laughs>
<laughs> Yarın görüşmeyi mecburuz.
Mecburuz. Şu yarım